Maden bölgesinin incisi olan müessesemiz, Kur'an talebelerinin yetiştirildiği müstesna bir ilim yuvasıdır. Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti'nin Recklinghausen şehrinde hizmet veren binamızın 2017 yılında hayır sahibi Müslüman kardeşlerimizin destekleriyle yeniden inşası tamamlanmıştır. 3400 metrekarelik kullanım alanı, mahfili cami bölümü, dershane, yemekhane, TÜZDER Zeka Atölyesi, spor odası, 50 yatılı talebe kapasitesi ve tecrübeli hoca efendi kadrosuyla ümmeti Muhammed'in her türlü ihtiyaçları karşılanması hususunda hizmetinizdedir. Sizin en hayırlınız, Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir hadisi şerifini düstur kabul ederek okul tahsiline devam eden talebelerimize okul dersleri, etüt dersleri, dini dersleri öğretmekle beraber günümüz şartlarına uygun sosyal ve kültürel faaliyetler düzenlenmektedir. Ayrıca okul tahsilini bitirip hoca efendi olma yolunda eğitim gören 22 talebemiz son senelerine gelmiş bulunup seneye inşallah bir hoca efendi olup kendilerine emanet edilecek olan talebelere Kur'an-ı Kerim'i talim edip öğreteceklerdir. Unutmayalım ki bir neslin ıslahı kötülerin imhasıyla değil, yeni neslin eğitim ve terbiyesiyle mümkündür. Recklinghausen Ayasofya Hizmet Ekibi Ramazan ayınızı tebrik eder.